İlk önce hangi haberimiz var? Cengiz Semercioğlu'nda onlar.
Ceceli var.
Heh, Doğa deyince direkt Ceceli'yi yap.
<laughs> Yani direkt bugün öyle başlayalım.
Evet. <chuckles>
Çünkü Mehmet Tuna hayatını kaybetti.
Hii! Hangi Mehmet Tuna?
Şam'dan.
Ah inanmıyorum sana. Nasıl böyle?
Duymuyor muydun?
Hayır.
Vallahi mı?
Vallahi bile yani ne zaman oldu bu?
Dün.
Ay çok üzüldüm.
Dün. Yani çünkü kalp krizi.
Niye?
42 yıllık gece kulübünü işletiyordu.
Ay çok üzüldüm.
İsmini vermekte bir sakınca yok.
Çok üzüldüm.
Çünkü gece kulübü artık kapandı, tarih oldu. Şam'dan işletiyordu ve İstanbul'un en ünlü kulüplerinden biriydi.
Ay çok üzüldüm.
Ve 42 yıllık gece kulübünü işleten Mehmet Tuna önceki gün hayatını kaybetti. Dün hayatını kaybetti. Ve taziyeye gidenler arasında Selin İmer de vardı tabii ki. Mustafa Ceceli'nin müstakbel eşi diyelim. Onunla görüntülerle başlayalım istersen. Çünkü taziyeye gidişi ilginçti Selin İmer'in.
Çok üzüldüm. Hı.
Mustafa Ceceli'ye ait jiple gitti.
Yanar içim, senden öteye yer yok. Yanar sözlerim, bakamam gözlerine. Canımdan başka servetim yokken canımdan geçmeye geldim. Kabul.
Evet, plaka CCL diye devam eden, 34 CCL diye devam eden Mustafa Ceceli'ye ait jiple beraber geldi Selin İmer ve gazetecilere de bu görüntüleri verdi. Gazetelerde de yer alıyor işte. Selin İmer kendi kullanıyor Mustafa Ceceli'nin jipini.
Evet, ilk önce tabii bu ölüm haberiyle alakalı bir söylemek istediğim küçük bir cümle var. Hepimizin gençliğiydi, çocukluğumuz 15-16 yaşından beri gitmiş olduğumuz bir gece kulübü Şam'dan ve Mehmet Tuna son derece kaliteli, çok sevilen, etrafında da çok sevilen, çok iyi bir adamdı. Mekanı cennet olsun. İlk önce çok üzüldüm. Onu söyleyerek başlayayım. Selin İmer'den daha önemli benim için onun haberi.
Evet.
Şimdi yani şimdi sinir oluyorum ama bir şey de söylemek istemiyorum yani. Sinir oluyorum sadece. O kadar.
Selin İmer tabii ki dediğim gibi 42 yıllık bir gece kulübü burası. Ve Mehmet Tuna da burayı yıllardır işte CCL plakası Mustafa Ceceli'nin. Mehmet Tuna da burayı yıllardır işleten ve hani sosyetenin, eğlence dünyasının, sanat dünyasının, cemiyet hayatının pek çoğu çok çok da sevilen bir adam.
Çok da sevilen bir adamdı. İyi bir adamdı çok yani.
Çünkü geçtiğimiz aylarda şöyle hatırlayacaksınız. Çünkü mekanın sahibi Seda Sayan'dı ve o mekandan tahliye edilmesiyle gündeme gelmişti. Bundan 2-3 ay önce.
Ay çok üzüldüm ya.
Tam da o dönem hasta yatağındaydı.
Bundan dolayı da üzüldüğü söyleniyor Mehmet Tuna'nın. Ve dün evinde geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti Mehmet Tuna. Birçok ünlü isim taziye ziyaretine gitti evine, Tuna'nın ailesine.
Zaten Şamdan'ın kapanmasıyla onun ömrü de orayla beraber aslında bitti. Çünkü bazı işletmeciler vardır. Hani dönem dönem başka yerlerde işletmecilik yapar. Hani orayı kapatır, oraya. Burası klasik olan bir yerdi. Ve Mehmet Tuna bir tek burayla anıldı.
Evet.
Burayı hayata geçirdi. Oranın kapanmasıyla da zaten hastalanmıştı, hastaneye düşmüştü, değil mi? Yani oradan sonra hastalanmıştı.
Tabii.
Şimdi de kaybetmişiz.
Aynı dönemde işte evet.
Çok üzüldüm yani gerçekten. Çok çok üzüldüm.
Selin İmer gibi pek çok isim de aileye gitti, ziyarete bulundu. Ona da bir bakalım.
Ay çok üzüldüm ya.
Evet.
Ağlayan orada değil mi? Melda herhalde.
Evet, kızı Melda Tuna, kızı Merve Boluğur taziyeye gelenler arasında.
Tabii hani oyuncular falan değil de bütün cemiyet tabii yani bir de farkındaysan sadece kendi yaş grubu değil, gençler de var.
Kızıl saçlı olan Selin İmer, Lal Denizli orada. Evet.
Çünkü yani Şamdan'a bugünkü nesil, önceki nesil, gençlik yani her çevreden ve her yaş grubundan tanıyorlardı tabii ki Mehmet Tuna'yı.
Evet. İşte Selin İmer de orada, kızıl saçlı olan. Lal Denizli orada, Merve Boluğur orada. Ailesine ve kızı Melda Tuna'ya taziyeye gidip başsağlığına giden isimler arasındaydı. Dün hemen ailenin yanına koştular tabii. Şimdi Mehmet Tuna dediğim gibi Ocak ayından bu yana mekanın tahliyesiyle gündeme geliyordu. Ünlü bir mekanın sahibiydi. Mekanın sahibi de Seda Sayan'dı. Kirasını ödemediği için falan 8 aydır kiramı ödemedi diye gazetelere haber olmuştu. Ve tahliye oldu. Tabii ki hani buna üzüldüğünü biliyoruz ama sağlık problemi olduğunu, yani bundan dolayı da hayatını kaybettiğini birebir bağlantılandırmak doğru değil herhalde. Çünkü bir sağlık problemi vardı.
Yani bundan dolayı bile yani şöyle bir şey var.
Ama bu üzüntü tabii ki tetikler.
Tabii ki bu kesinlikle tetiklemiş olduğunu düşünüyorum ben ama o bunu tetikledi diye de burada da Seda Sayan'ı suçlayamıyoruz.
Değil tabii ki yani. Onunla...
Çünkü o da bir şekilde hayatını devam ettirmek zorunda. Oğlu var, yaşamı var.
Uzun bir zamanda aslında kiraları almak için de bekledi. Hani 1 ay, 2 ay, 3 ay sonucunda da değil.
Tabii tabii. Aynen.
Gecikmeler olabilir, ne bileyim bir sürü şeyler yaşamış olabilir. Bir işletmeci olarak aslında çok da iyi para kazanan da bir dükkan. Ya ben de aklım, hayalim bunu almıyordu biliyor musun? Yani her zaman mı dolu olur Şam'dan? Her zaman dolu oldu Şam'dan yani.
Evet, yıllardır öyleydi ama işte son dönemde böyle bir ekonomik kriz yaşıyordu mekan ve Mehmet Tuna bir yandan ekonomik krizle bir yandan da sağlık sorunlarıyla uğraşıyordu.
Ben neyi anlamadım biliyor musun? Şu taziyeye gelen insanlardan veyahut da bu kadar eşten dosttan çok varlıklı aileler tabii ki geliyordu aynı zamanda Şamdan'a.
Tabii canım, Sezen Aksu hatta benim yalımı alsın oraya Şam'dan atsın diyordu ya.
Tamam ama ben dedim ki şimdi oranın kirası çok önemli bir kira değil. 15 bin dolar mı ne o civarda bir şeydi galiba benim hatırladığım kadarıyla.
Evet.
Yani orada birisine ortak alsa kendisine.
Hı hı.
Bir ortak alsa kendisine. Birisi dese ki ben sana ortak oluyorum dese. Belki bu iş gidecekti. Yani hiçbir dostu da yok muydu acaba? Ya Mehmet hani al şu parayı gel. Çünkü var öyle insanlar yani hani öyle arka çıkanlar da var.
Evet, yakın arkadaşları var tabii.
Yani ben çünkü bu kadar böyle bir mekan banko bir mekandı yani. Yani bu ve çok komik bir şey söyleyeceğim.
Evet, belki de.
Sen de çok iyi bilirsin. Bazı mekanları alırsın taşırsın başka bir binaya, başka bir yere.
Hı hı.
Orada gidebilir. Şam'dan orasıydı. O binaydı.
Tabii. Yani Nispetiye Caddesi üzerinde Etiler'deki ünlü binasıydı.
Evet, Şam'dan o binaydı yani.